Merhaba arkadaşlar. Atatürk çiçeğimin artık çiçekleri dökülmeye başladı. Bunu artık budama yapıp normal bakım sürecine geçmek istiyorum. Evet. Belki bazılarınıza şey gibi gelebilir. Aa, çiçekleri kopardı falan. Yok, dökülüyor artık gördüğünüz gibi yaprakları da. Çünkü artık da belli bir zamana kadar oluyor. Ondan sonra zaten bu da var, onu ellemiyorum. Zaten yaprakları da cansızladı. Bundan sonra artık buna normal öbür çiçeklere baktığımız gibi bakıyoruz. Kesilen yerdeki çıkan sütlerini peçete yardımıyla temizliyoruz. Sonra oralara tarçın. Hem mikrop almamasını sağlıyor hem de çiçeği besliyor. Evet. Diplerine dökelim. Hem sineklenme olmasın hem de besin olsun. Siz de böyle artık yaprakları dökülen kötü olan Atatürk çiçeklerinizi böyle kesebilirsiniz. Sonra normal çiçekleri bakımı gibi bakılacak. Vakti geldiği zaman tekrar yine açım yapacak zaten. Dallarını verecektir eminim. Kolay gelsin.